Kenti kuşat. Oha, hemen dikmeseydiniz bari. O ne hız. Bu arada gelen olursa kötü. Evet, maşallah maşallah. Şu an izleyemeyeceğiz. Mirin, Advin, Kaçin. Bir kız daha. Evet, plan değişikliği. Tüh, dikkat etmedim ona. Neyse. Siz de seviye atlayın bari ya. 1.028.200 ve hayır, ben bu şehri alacağım, ondan sonra barışı düşünürüz. Hop hop hop, unuttum. Rezerve gel. Benim birlik limitim 88. 5 kişi geliyor. Gelin. Evet. Şöyle. Böyle. Bir saniye. Evet. Bir soruya geldiler. Bu beklesin. Bunlar da beklesin. Hepsini bir yükseltelim. Tek tek gitmesinler. Daha az uğraştırsın. Tamam. Evet. Devam.
Bolat taktiği gelişmiş. Bolat niye zırhlı? İzciliği gelişmiş. Bolat savaşı. Yok yani burayı kuşatsalar yazar herhalde bana. Bir zahmet yazsın bana. Hı. 700 kişi var hem orada. İnşallah kuşatmamıştırlar. Odrisa'yı kuşatıyor, saldırıyorlar. Engellendi ya da vazgeçtiler. Tamam. Şunları öylesine gibisine inşa edeceğim. Duvarlara değil, mancınıklara. Manyaklara bak ya, duvarlara duvarlara atıyorlar. Tamam. Ateşli mancınık. Ateşli mancınık. Ateşli mancınık. Ateşli mancınık. Dur. Bunu iptal et. Bunu da iptal et. Tamam. Rezerve. Rezerve. Balisteyi halledersin tek başına. Bir zahmet hallet. Tamam. Şunu da inşaat tamamlansın, giriyoruz. Tamam, şunu kırsınlar, giriyoruz. Tamam. Daha bekletmeyelim artık. Şehrin zaten duvarları gitti gene. Aa, bir kuşatma aleti inşa edildiğinde askerlere 5 tecrübe veriyormuş. Güzel.
Bu beni bağlamıyor. Zanaatçı eşrafından asker alım yaparken artı bir kontenjanım oluyor bundan sonra. Çok güzel. Bununla birlikte Erik vekili gelişmiş. Olorun serseriliği ve mühendisliği gelişmiş. Gazanfer taktiği ve liderliği gelişmiş. Güzel. Evet, bir kayıt daha alıyorum. Ve saldırıya başlamıyorum. Aa, şunun 12 olmasını beklesek ya. Ha, bir dakika. 86 aynen 12 olmasını bekleyelim onu. Şu an gelişebilenlere basıyorum doğrusu. Sonra düşünürüz gerisini. Tamam. Çok az daha zaman. Dur bir dakika. Tam olarak ne kadar? 423 yani mesela şu kadar bir zamanda ne kadar gelişti? 423'tü. 60 puan geldi. Yani yaklaşık bu kadar da bir 60 puan daha olacak. Yok. 80 oldu bu sefer. Tamam. Bir sonraki gün doğumunda ha? Aa! Şimdi direkt 1.138.100 dinar verecek ve Hüsnü Fulk'ü geri verecek. Ama gerek yok, Hüsnü Fulk'ü zaten ben alıyorum. Heh, 47. Aynen. Gün doğumuyla birlikte Hüsnü Fulk'a dalıyoruz. Şu mancını kırın. Tamam. Hepiniz gelin. Seviye atlayacak eleman var mı? Şunların kilidini açabiliriz. 1, 3. Bunları yükseltmeyeceğim. 3 birim seviye atlayabilir vaziyette. Nus'un tek ellisi gelişmiş.
Kaç puan 17.000 gerekiyor. Çok ya. Sizi şöyle göndermeye başlayalım. 1300'lükler tamam. Buradan da gönder. 11. Bunları da gönder. Kaçtı? 17.500. Vazgeçmeyeceğim ya. Haydi. Tamam. Sonuncusu. Boşver. Çünkü geri alırsam 75 puan. Boşver. Şimdi onları seviye atlatalım. Zaten son yükselişleri. Ve siz. Yok ya, siz biraz daha öyle kalın. Benim serseriliğe ihtiyacım var 5 puan için. Yani hiç yoktan küsurat küsurat arttırıyor burada. Esir satınca da tam oluyor. Şimdi dalıyoruz ve Hüsnü Fulki aldıktan sonra bölüm bitireyim. Evet. İkinci kırık nerede lan? Ha, içeride. Birinci kırık burada. İkinci kırık burada. Bu birinci kırığı vurar mı? Göreceğiz. Hazır. Bu arada vurmayacak gibi kapıya... Yok. Şunu bir alabilir miyim? Müsaadenizle. Müsaadenizle. Merak etme aslanım. Şehrini geri alacağız. Nereye düştü acaba ya? Buradaki Asaray'la konuşmaktan kaçırdım.
Aşağıda kalıyor. Bayağı aşağıda kalıyor hem de. Gazanfer seviye atlıyor. Buradan yetişmiyor la. Maksimum aldım. Şuradan deneyeceğim. Bir müsaade eder misin? Ups, nereye gitti lan o? Duvarda kalıyor. Duvarın üstüne çıkmıyor.
Footmen!
İndirirsem. O penceredeki elemanı mı vurdum ben? İnanılmaz. Şöyle.
Soldiers! Footmen! Infantry!
Nereye düşüyor? Şuna bak ya. Atım da yok. Cidden atım nerede benim? Oo, bizimkiler içeri girmiş. Kapıya gidiyorlar. La kapıyı açın bize. Alo. Bu arada benim atım nerede?
Koşturmada seçemiyorum düşman. Oo, adam kaybetmişiz biz de. Kapıyı açmışlar aslanlarım benim. İki kaybımız var. İki silahtar. Yol açın. Yol verin. Ne demek lan şehrimi almak. Uf, vuruldum. Alo, attığınız yere dikkat edin le. Al. Bunu da vur. Tüh. Bunlar sıkışmış zavallılar. Kurtardım sizi. Silahtar. Yoldaş açığım var mıydı ya? Hatırlamıyorum. Sen gel aslanım. Seni medyaya odaklayalım. Ticaret, liderlik, karizma, serserilik, taktik, izcilik, taktik. Bir tane daha, yok, 4 tane. 3 tane seçebiliyorum. Tamam. İkincil olarak yine hekimlik verdim. Mühendislik verdim. Bir de ticaret verdim. Vay arkadaş, nasıl ölmüş bu? Evet.
Neyse. Git. Cerrah sen de git. Hadi git sen de. Hepsini göndereceğim. Niye katıldın oğlum? Gelme. İyi dövüştün, git. İyi dövüştün, sen de git. Hadi git. Cerrah. Bir cerrahları daha varmış. Sessiz. Git. Hepsini aldık. Ver hepsini. Evet. Aa, öfke sancağı. Gazanfer. Gazanfer. Ve yeni yoldaş. İkren. The Horseman. Senin zırhları da elden geçirmek lazım. Yananın zırhı benimkinden iyi. Vay canına. Ver şunların hepsini. Şimdi tür. Al şunu. Bakayım var mı? Varsa hepsini şimdiden vereyim sana. Yok. Sen süvarisin gerçi. Şunu al. Şunu da al. Ya da şöyle yapalım. Şunlar şurada dursun. İslene. Ah. İslene artık rütbe atladı. Ve bunlar tamam. Başka zırh yok. Yani benim zırhtan yok ve benim omuzluktan da yok. Tamam. Bu ikisini sonra ayarlayacağım. Gazanfer gibi. Sana da bir isim bulacağız. Düşüneceğim.
Şimdilik bunu al. Neyse, ekipmanları video bitiminde ayarlarım ben bunu. Burası benim. Burası benim. Yapacak bir şey yok. Şimdi Han bölgesine git, fidyesi ödenecek tutsaklar. Hepsi. Güzel. 272. Kaleye git, garnizonu yönet. Tamam. Evet. Taktiğim gelişmiş. Askerler düşmanla karşılaşmaya gönderildiğinde 3 seviye üzerindekiler %20 daha az hasar alır. Formasyondaki askerler %5 hasar alımı azalıyor. Askerleri düşmanla karşılaşmaya gönderdiğinde sayıca az olan düşmanlara %5 daha fazla hasar verir. Ordu büyüklüğünü arttırma nüfuz bedeli %10 düşer. Güzel. Tamam. Ve mühendislik. Bu da güzel. Şimdi bunlar en son zaten ulaşmışlar sınırlarına. Mühendislik, ticaret gelişmiyor. Mühendisliğe verelim. Şu oldu olacak. Bir 300 küsür esir daha sattım mı tamamdır. Evet. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna Oo, yine 42 dakika olmuş lan. Neyse. Aslında buradan iki bölüm çıkar ha. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtip sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.